Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapmaya geldiniz siz buraya?
E? Balıklara
Yemek vermeye. Değil mi Kıvanç?
yemek verme, evet.
Buradaki balıklar bir sürü, hem küçükleri var hem büyükleri var.
Büyük olanların ismi Kuyu. Küçüklerin de Kuyu.
Yemek getirdik mi balıklara?
Evet, getirdi.
Hadi o zaman onları atalım da gelsinler yanımıza.
Tamam.
Alın hadi babadan biraz.
Baba.
Baba.
Ben baba babam bana verdi.
Ben
Dur dur Kıvanç, elini uzat.
Hadi bakalım atın ikiniz de.
İlgilerini çekmiyor. Akvaryum balığı gibi.
Fark ederlerse gelirler bence. At biraz daha Çağan.
ben de açacağım.
Hadi Kıvanç sen de at.
Geliyorlar, geliyorlar. Kıvanç çok da oralara atma. Uzaklara fırlat.
Uzaklara mı fırlatıyorum?
Evet. Özellikle çok seviyorlar. Ha? Gel. Bak hepsini sen.
Balıklar yemlerimizi yemeye başladılar. Kıvanç bunlar rengarenk.
Oraya atma Kıvanç.
Uzağa tamam mı anneciğim? Ay nasıl da yiyorlar. Bak bak hepsi geldi. Bütün balıklar burada. Serhat.
Oraya değil. Uzağa fırlat Kıvanç. O yemleri fırlat.
Serhat onu demiyorum, onu demiyorum.
Oraya fırlat.
Aa bakın burada bebekler nasıl saldırıyor. At Kıvanç sen de hadi balıklara.
Bebeklere bakın.
Ver abisi. Kıvanç'tayız. Atsın onlardan. Uu, bak bakın bakın bakın. Burası doldu hep yavrularla.
Koşarak gelenler var bak diğer taraflarda.
Ay burada büyükler yiyor. Burada da küçükler. Aferin size. Balıkların karnını doyuruyorsunuz.
Büyük.
Atsın birazcık da Kıvanç da.
Kıvanç. Kıvanç sen küçükleri besle, ben büyükleri.
Bak burası doldu, benim önüme bakın.
Hadi.
Görüyor musunuz ne kadar çok balık geldi bu tarafa?
Büyükleri
Suyun yüzeyinde yem bitti. Atın biraz daha. Ver abisi. Hadi.
bittiği için zor alıyorum.
Tamam. Son olanları da atın. Biz buraya geldiğimizde onlara her zaman yem getirelim.
Anne ama yemimiz bitiyor.
Yok, bir paket daha var.
Ha?
Diğer taraftan da geliyorlar.
Evde. Ay bunlar çok güzeller ya. Kıvanç bu kenara attı ya, bunların hepsini topluyorlar şimdi. Evet, sonuncu yemimizi de Kıvanç atıyor. At bakalım Kıvanç.
Son iki.
Bitti.
Toz olan yem.
Oo, bunlar çok hızlı tüketti ama şu kenarda yemler var, onları yiyip kaçıyorlar bakın.
Evet. Çok güzeller ya.
Evet.
Aa.
Kenardan alıp gidiyorlar, görüyor musunuz? Küçükler alabiliyor ama kenardakileri.
Evet.
Büyükler uzaklaştı artık.
Çok güzeller ya. Büyükler fark etmiyor.
Bakın bana, ne yaptınız siz şimdi?
Balıkları besledik.
Kıvanç, sen de besledin mi balıkları? Aferin size. Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.